Arkadaşlar, bize rağmen bizi yöneten iki tane otorite vardır. Biri dış otorite, dış baskı, dış dayatma. Biri de iç otorite, iç baskı, iç dayatma. Dışarıda yeri geldiğinde bu babamız olabilir, annemiz olabilir, öğretmenimiz olabilir, müdür olabilir, patronumuz olabilir veya bizden daha güçlü kişi olabilir. Bize bunlar doğruları söylediklerinde problem yok. Ama bazen bize haksızlık edebiliyorlar, yanlışlara bizi yönlendirebiliyorlar. Biz bunlara karşı kendimizi savunmak durumundayız. İkincisi ise iç otorite var. Bizim arzularımız, nefsani arzularımız, isteklerimiz, bunlar bizi yönetmeye çalışır. Yanlışlara sevk etmeye çalışır. Bir de onlara karşı direnmemiz lazım. Sağlıklı bir insan eğer dış otoriteyle mücadele ediyorsa iç otoriteyle de mücadele edebilir. İşte birçok anne baba yanlış yaptığında çocuklarının bu yanlışlara tepki vermesine tahammülleri yok ve çocuğu bastırıp o direncini yok ediyorlar. Aslında çocuklarının kendi iç otoritelerine de yenik düşmelerine sebep oluyorlar. Bu defa duygularını yönetemeyen, zorluğa karşı mücadele edemeyen, hayatında istikrarı olmayan bağımlı kişilikler ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü kendi nefsani arzularının ve isteklerine karşı mücadele edemiyorlar. Çünkü o mücadele azmini annesi babası kırdı. Çünkü çocuk şunu fark etti. Gelen dirence karşı eğer mücadele edersen sonuç kötü oluyor. En iyisi mi? Direnmeyi bırak, dayatmayı bırak ve pasif duruma düş. İşte pasif duruma düşen bir çocuk iç duyguları tarafından esir alınır. Bir ömür boyu çocuğun kolunu kanadını kırmış oluruz. Bunun için yapılması gereken şey, anne baba dahi olsanız. Evet, her anne baba iyi niyetlidir. Ama her anne baba davranışları doğru olmayabilir. Çocuk sizin yanlışlarınıza karşı tepki verdiği zaman lütfen buna müsaade edin. Çocuğunuzu cesaretlendirin ve bu çocuk direnç koysun size karşı. Siz de oğlum haklısın, lütfen kusura bakma, kızım haklısın, maalesef burada yanlış yaptık deyin ki çocuk direnmenin sonuç alıcı olduğunu fark etsin. Yoksa her halükarda hem dış otoriteye hem iç otoriteye karşı teslim olmak zorunda kalır.